Gregory, mesajını aldım. Neredesin?
Cassie! Tuzağa düştüm. Yarış pistinin altındaki çukurdayım.
Roxy yarışçılarının altında mı? Roxy yarışçılarına bayılırım.
Umurumda değil. Gelip beni bul. Lütfen. Gebereceğim.
Tamam Gregory. Endişelenme, seni oradan çıkaracağım. Chica? Ne oldu sana?
Canlı bomba.
Monty'nin Gator Golf'ündeyim ve bir fez anahtarı buldum.
Harika. Benim de bir fast saatim var.
Bir fez saati mi? Kulağa hoş geliyor.
Evet.
Peki görüşürüz.
Ücretsiz maske.
Ah, merhaba.
Lütfen bir maske alın.
Aa, tamam. Bu nedir? Bir fez maskesi mi? Aa, acıttı.
Yanlış. Bu aslında bir sanal arttırılmış nöral ağ entegrasyon ünitesi. Peki ya bir çipe ne dersin?
Neden? Kimsin sen?
Ben yardımcıyım. Yardım ediyorum.
Hayır etmiyorsun.
Bu güvenlik maskesiyle güvenlik bağlantılarını onarabilir, duvarlardan geçebilirsin ve varlık seni bulur.
Aa, iyiymiş. Duvarın içinden geçmek ha? Varlık mı?
<laughs> Seni yakalayacağım. Aha! Şimdi seni yakaladım.
Sanırım bunu kullanmayacağım.
Ben hala senin beynindeyim.
Oo, ne oluyor be?
Neredesin? Hala yolda mısın?
Evet, olabildiğince hızlı gelmeye çalışıyorum. Gondoldayım.
Tamam.
Evet, bu gerçekten harika. Monty'nin gruba nasıl girdiğinin hikayesi anlatılıyor. Grubun temelleri atıldığında tek kişilik dev kadroymuş ve sonra Bonnie demiş ki benim bas gitarımı almalısın.
Umurumda değil.
İşte bu yüzden gruba Bonnie'nin yerine Monty geçmiş.
Harika, geldiğinde haber ver.
Ve Roxy onun saçını kesmiş. O çok havalı. Aa, ve gondol rayından çıkıyor. <gasps> Roxy iyi misin?
Hayır, bir fast forklift tarafından ezildim.
Bu berbat. En sevdiğimin başına bu nasıl gelebilir?
Bekle, bu sesi tanıyorum. Cassie, sensin.
Evet.
Arkadaş olmayan kız.
Sen benim arkadaşımsın.
Aha.
Nasılsın? Forklift'ten önce.
Gayet iyiydim ta ki o Gregory bana çarpana kadar. Senden ne haber? Hiç arkadaş edindin mi?
Gregory benim arkadaşım.
Bu iğrenç.
Yardım edebileceğim bir şey var mı? Forklift hareket ettirmek gibi.
Senin fast forklift sertifikan yok. Benim var. Ama ne yazık ki bir fast forklift tarafından ezildim. Çok fazla simüle edilmiş acı içindeyim Cassie.
Sanırım ne yapmam gerektiğini biliyorum.
O bir faz pompalısı mı?
Gregory, ben çukurdayım. Sen neredesin? Gregory.
Beni kurtardın.
Hayır. Sen Gregory değilsin.
Evet Gregory'yim.
Hayır değilsin.
Tamam, ben Gregory değilim. Seni şimdi öldüreceğim.
Kaç Cassie şimdi!
Roxy, geri geldin.
Tabii ki döndüm. Biz gerçekten arkadaşız. Bana çok değerli bir şey.
Cassie, orada mısın? Benim, gerçek Gregory.
Aman tanrım Gregory.
Seni şimdi öldüreceğim.